Tonguç Dershane erken kayıtta yüzde altmış indirim başladı. Üstelik şimdi iki bin yirmi beş Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara iki bin yirmi dört Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguç akademi nokta com'da.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte halka hizmet veren kurumlar konusunu öğreneceğiz. beşinci sınıf sosyalde on ikinci videomuzdayız arkadaşlar. Bugün öğreneceğimiz kurumların içerisinde tabii ki hastaneler var, okullar var. Bunların her biri bize yani halka hizmet veriyor ve okullarda eğitim alıyoruz. Hastanelerde sağlık hizmeti alıyoruz. Bu olay nasıl gerçekleşiyor? Burada bilmemiz gerekenlerin her birini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Zaten Tonguç Cup'ta dördüncü sezonda birinci haftaya geldik. Burada arkadaşlar Dinamo Soru Bankamızda test kırk yedide bununla alakalı çok güzel sorularımız var. Hemen şöyle göstermek istiyorum bakın. Ee, işte demiş ki Milli Eğitim Bakanlığı ya da Sağlık Bakanlığı, belediye, muhtarlık, bunların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı size İleride sosyal bilgiler sınavında mutlaka soru geleceği için bunları güzel bir şekilde öğrenelim. Test kırk yediyi ve aynı zamanda ardından gelen test kırk sekizi çözebilirsiniz. Biz size sadece test kırk yedi ödev verdik ama çok az bir ödev bu, yedi soru. Bu az geldi öğretmenim bana, ben daha fazlasını istiyorum diyenler test kırk sekizi çözebilir. Ama bugünlük ödeviniz az bir ödev. Zaten konumuz da çok lezzetli, çok kolay bir konu. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin ve videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, bugün işleyeceğimiz konu esasında belli bak. Mesela okullar, okulumuzun şöyle kapısını açıyorum. Resmi kurumların içine giriyor okullar değil mi? Gittiğimiz okulların her biri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi kurumlar. Peki sivil toplum kuruluşları nedir? Gel bunları da beraber öğrenelim. Şimdi toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından kurulan kurumlara resmi kurum denir. Belli yani devlet tarafından açılan binalar, hizmet veren e, kurumların hepsi resmi kurum oluyor. Yani devlete bağlı. Devlet hastaneleri, valilikler, nüfus müdürlükleri, bakanlıklar, mesela Milli Eğitim Bakanlığı veyahut da işte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı veyahut da başka ne var? Ne bakanlığı var Tonguç evladım benim?
Oyun Bakanlığı.
Oyun Bakanlığı yok ama ileride açılacaktır muhtemelen. İşte Sanayi Bakanlığı var, başka ne diyebiliriz işte Dışişleri Bakanlığı var, İçişleri Bakanlığı var. İleride Oyun Bakanlığı açılır. Şimdi resmi kurumların özelliklerine baktığımızda devlet tarafından kanunla kuruluyor. Giderleri devlet tarafından karşılanıyor. Çalışma saatleri, çalışma kuralları önceden belli. Yani devlette çalışıyorsan işte saat sekizde mesai başlıyor, akşam on yedide bitiyor, örnek veriyorum. Çalışanları hizmet karşılığında ücret alıyorlar ve bakanlıklara bağlı olarak halka hizmet sunuyorlar. Mesela diyelim ki okul, diyelim ki devlet okulunu düşünelim. Bu devlet okulunda kurallar tabii ki kanunlarla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenmiş. Okulun giderleri, yani öğretmenlerin ihtiyaçlarını karşılamak için aldıkları maaş ya da okulun ihtiyaçları, elektrik, suyu, doğalgazı, birçok şey giderleri devlet tarafından karşılanıyor. Çalışma saatleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri, il Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından belirlenmiş.
Ve çalışanları hizmet karşılığında ücret alıyor. Bakanlıklara bağlı olarak halka hizmet sunuyorlar. Yani mesela devlet okulları ve bütün okullar tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki evet bakanlığımızın kuralları çerçevesinde işte şu şu dersleri öğretin, şunları uygulayın. Mesela bak bizler de mutlaka e, derslerimizi anlatırken burada Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun olduğunu söylüyoruz. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun bir şekilde hazırladık diyoruz. Niye? Çünkü konuları belirleyen kişi Milli Eğitim Bakanlığı. Dolayısıyla bizler de Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği müfredata uygun bir şekilde derslerimizi anlatıyoruz. Devlet kurumları tabii ki nedir? Devlet okulları. Mesela hastaneler, Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Veyahut da başka ne olabilir Tonguç Evladım benim?
İtfaiyeler.
Çok güzel söyledin. İtfaiyeler de yine devlete bağlı. Şimdi mesela burada inceleyelim. Anaokulu, ilkokul, lise bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ve eğitim alanında hizmet veriyor. Demek ki ortaokullar, liseler, anaokulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir şekilde eğitim veriyorlar. Aile sağlığı merkezleri, hastaneler bunlar Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Sağlık konusunda destek oluyorlar. Devlet Demiryolları, Karayolları Genel Müdürlüğü, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı, ulaşım alanında. Türk Silahlı Kuvvetleri Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı, güvenlik alanında. Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı'na bağlı, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'na bağlı, güvenliğe bağlı. Adliyeler, cezaevleri Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'na bağlı, adalet alanında. Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu, T R T, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı, haberleşme ve iletişim. TOKİ yani Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı. Bu da barınma alanında insanlara hizmet veren bakanlıklar, kurumlar diyebiliriz. Şimdi halka hizmet veren kurumlarda teknolojinin gelişmesiyle E-Devlet uygulaması vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Yani insanlar E-Devlet'e girerekten hizmetlerini alabiliyorlar. E-Devlet ile sunulan bazı hizmetlere bakalım. Adli sicil kaydını sorgulama. Mesela sen tabletinden, bilgisayarından, telefonundan E-Devlet'ine girerek, E-Devlet işlerine girerek adli sicil kaydını sorgulayabilirsin. Öğrenci belgesini sorgulayabilirsin.
E-okula girip notlarımı da öğrenebilirim.
Harika söyledin. E-okula girip notlarını öğrenebilirsin. İkametgah bilgilerini sorgulayabilirsin.
İkametgah ne demek hocam?
İkametgah şu demek Tonguç Evladım benim. Sen nerede oturuyorsan, yani evin neresiyse onun yeri senin ikamet ettiğin yer oluyor. Dolayısıyla oturduğun adresi tescillemiş oluyorsun. Diyorsun ki benim ikametgahım işte Kağıthane, benim ikametgahım Ankara Çankaya, İzmir Bornova. Bu şekilde haber veriyorsun. Mahkeme dava dosyası sorgulamada yine E-Devlet ile oluyor. Demek ki işlerimizi kolayca E-Devlet'ten, notlarımızı da kolayca nereden?
E-okuldan.
Harika, takip edebiliyoruz. Şimdi bir de S T K'ler var. Yani sivil toplum kuruluşları. Yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği için hareket ederek toplum yararına hizmet veren kurumlara sivil toplum kuruluşları deniyor. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Mehmetçik Vakfı, Kızılay, Yeşilay bunların her biri esasında devlet kurumu gibi değil de sivil toplum teşkilatı şeklinde hizmet ediyor. Ne demek bu? Yani çalışanları gönüllü bir şekilde çalışıyorlar. Bak az önce devlette çalışanlar Bir ücret karşılığında, bir maaş karşılığında çalışıyorlardı. Ama bunlar çalışmalarını yasalar çerçevesinde yapıyorlar. Maddi kazanç sağlama amacı taşımıyorlar. Çalışanlar hizmetleri karşılığında ücret almıyorlar. Yani sen eğer Mehmetçik Vakfı'nda çalışıyorsan, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda, Kızılay'da, Yeşilay'da çalışıyorsan herhangi bir ücret istemiyorsun. Gönüllülük esasına göre çalışırlar. Çalışanlar hizmetleri karşılığında ücret almazlar. İhtiyaçları üyelerin bağışlarıyla karşılanır. Çalışmalarını yasalar çerçevesinde yaparlar. Maddi kazanç sağlama amacı yok. Vakıf, dernek ya da sendika adı altında faaliyet gösterebiliyorlar. Mesela Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı tamamen gönüllülük esasına dayalı. Çalışanları ücret almıyor. Maddi kazanç sağlama amacı değil. Amacı nedir?
Etrafa ağaç dikmek.
Harikasın. Çevremizi korumak, çevreyi yeşillendirmek veya senin söylediğin gibi etrafa ağaç dikmek olabilir. Çok güzel söyledin. Şimdi sivil toplum kuruluşlarına baktığımızda eğitim alanında Türk Eğitim Vakfı var, Darüşşafaka var, Lösemili Çocuklar Vakfı var, Yeşilay var sağlık alanında. Çevrede işte TEMA, Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı. Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma Vakfı var, Çekül. Yine Yardımlaşma ve Dayanışma'da Kızılay, Darül Aceze, Mehmetçik Vakfı, Tüketici Haklarını Korumak için Tüketici Koruma Derneği, TÜKODER gibi çok değerli kuruluşlar var.
TÜKODER ne iş yapar hocam?
TÜKODER ne iş yapıyor söyleyeyim Tonguç'um. Mesela diyelim ki sen örnek veriyorum bir tane telefon aldın. Bu telefonu aldın ama telefon bozuk çıktı. Ne yapacaksın? Aa, telefon bozuk çıktı. Bunu e, aldığın yere götürdün. Dedin ki abi merhaba ben bir telefon aldım çalışmıyor dedin. Adam da sana dedi ki bir dakika kardeşim bunu falan filan böyle bahane buldu. O zaman sen bunu TÜKODER'e götürüyorsun. TÜKODER diyor ki tamam diyor biz diyor bu telefonu diyor faturasını verdiyseniz diyor o müşteriyle yani o satıcıyla görüşüp sizin telefonunuzu sağlam bir şekilde almanızı sağlayacağız diyor. Dolayısıyla TÜKODER tüketici haklarını koruyor. Yani sen bir domates aldığında, bir telefon aldığında, bir bilgisayar aldığında, herhangi bir şey aldığında eğer satıcı seni kandırdıysa, senin haklarını yediyse TÜKODER'e başvurarak sorunlarını halledebiliyorsun. Mutlaka bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.